Ama hakikaten Beşiktaş'ın hali çok yazık. Bir kere bazı şeyleri konuşmak lazım. Ee, hocayı suçlayalım mı? Suçlayalım. Tamam. Hocayı eleştirelim. Ben de eleştiriyorum. Kötü oynadı Beşiktaş bugün. Kötü oynadığı zaman eleştirilirsin abi. Beşiktaş kötü oynarsa, Beşiktaş kadrosu kötü oynarsa hocayı eleştirirsin ve hoca da eleştirilir. O yüzden de Beşiktaş bugün iyi değildi. O yüzden de hocanın eleştirilmesi normal. Özellikle ilk yarıda acayip bir pozisyon verme hali, acayip bir kötü oynama hali, takım hiçbir şey yapamadı. Rakip geliyor, Beşiktaş karşı koyamıyor falan. Çok korkunç bir görüntü vardı hakikaten de ilk yarıda. O yüzden de bu tabii ki hocayı bundan ayrı şey yapamazsın, ayıramazsın hocayı. <clears throat> Ama tabii e, hocadan, hoca kısmını bir kenara koyalım. Eyüpspor dediğin takım bizim ligimizde Galatasaray'da iki bir, iki sıfır yendi. Icardi attı yetmiş beşte. Fenerbahçe iki bir yenebildi. Göztepe yenemedi. Eyüpspor kapanan bir takım ve Türkiye'de kapanan takıma karşı senin iyi oyuncun olması lazım. Oysa senin kadron, senin kadron bunu başkan daha önce de söyledi ve ben başkanla bu konuda bu arada daha önce de bir konuşma fırsatımız oldu. Ben başkana da söyledim. Bu kadro iyi değil. Burada zaten burada en büyük anlaşmazlık bence burada. Beşiktaş kadrosu zayıf arkadaşlar. Beşiktaş'ın kadrosu zayıf bir kadro ve önce Beşiktaşların önce bir bunu anlaması lazım. Başkanın da yönetimin de herkesin bir kere bunun üzerine bir kabullenmesi lazım. Beşiktaş'ın kadrosu zayıf bir kadro. Ya bir takım bu kadar aşağı düşer mi ya? Ya bir takım oyuncu kalitesi anlamında her gün aşağı düşer mi ya? Her yıl aşağı indi. Her yıl aşağı, her yıl aşağı, her yıl daha aşağı indi. Olcay da kesemez, Olcay da kesemez. Olcay da kesemez. Ve o yüzden de burada bir kadro problemi var. Şimdi Sergen Yalçın'a yazar demiş. Eyvallah tamam, ben zaten oyun şeye yayına Sergen Yalçın eleştirisiyle girdim. Hiçbir sıkıntı yok. Sergen Yalçın bu kadar takımın kötü oynadığı her maçta hocayı eleştirirsin. Neden bu takım hazır değil, neden bu takım iyi oynamıyor diye. Ama şu gerçeği unutmayalım arkadaşlar. Yok kayyum atandı, o oldu, bu oldu falan oldu. Senin iyi kadron yok ise sen yenemezsin. Fenerbahçe, Beşiktaş, bak bu hafta Karagümrük maçı vardı. İlk Galatasaray'ın Karagümrük maçı. İlk yarı bir bir bitti. Karagümrük başa baş oynadı. Karagümrük ligde puanı en sonuncu, Eyüp'ten daha kötü durumda. Yani mevzu artık ona beş atarım, ona dört atarım değil arkadaşlar. Senin iyi kadron olmadıktan sonra bu takımlar kapandığı için, bu takımlar kapandığı için sana iyi oyuncu lazım. Senin anahtar kilidi açacak oyuncu lazım. Bak sakatlık, fiziksel durumu iyi değil, kilo aldı, çok sakatlandı. O bu en çok eleştirilen Cengiz bile, abi senin kadronda çok iyi oyuncu Cengiz. Bunu kabul et.
Bunu kabul et. Bir kere ciddi olman lazım. Ciddi ciddi bir bir kere oyun konsantrasyonu problem vardı bugün bir. İkincisi sahaya çıkan on bir. Abi Ocak ayındasın ve senin kadron yeni kadro gibi. Taylan ilk kez oynuyor. Bak ben sana söyleyeyim. Taylan ilk kez doğru düzgün oynuyor sağ bekte. Calo Emirhan üç, beraber dördüncü maçları falandır. Çerni ortada çok tartışıyor zaten. Rashica bayağıdır yoktu sağda. Rashica sağa alınmış vaziyette. Jota solda oynamıyor, sola alınmış. Ture normalde sola oynuyor, arada öne atıyor, önde başlıyor. Yani takım hiçbir şey oluşmuş değil ve bu eksiklerden kaynaklanıyor. O yüzden de burada bu oyuncuların, hocanın bugün açıklamasına katılıyorum. Gidenlerde problem yok diye. Bence de gidenlerde problem yok. Sorun kimse gelmiyor. Kimse gelmediği için sen zayıf bir kadron var. Sen Trabzon'dan da senin kadron zayıf. Bak senin kadron Trabzon'dan da zayıf. Galatasaray Fenerbahçe'yi geçtim. Trabzon'un kalecisi iyi. Onuachu'su var, Olay'sı var, Zubkov'u var, osu var, busu var, oyuncuları var onların. Senin kadron problemli kadro ve sen buraya transfer yapmak zorundasın eğer bir şeyleri hedefliyorsan. Ya da ben transfer yapmayacağım, yapmıyorum diye anlatman lazım en başında ama hiçbir zaman bunu yapmıyor. O yüzden de burada Beşiktaş'ın çok problemli bir kadrosu var ve yedek kulübesi de aynı şekilde zayıf ve Beşiktaş bu zayıf kadroyla bazen Antep maçındaki gibi yüksek oyunlar sergileyebiliyor. Çünkü Antep çıkmayı seviyor. Ama tamamen kapanan takım olduğu zaman nasıl Van Bronckhorst açamıyorsa, nasıl Solskjaer açamıyorsa, nasıl diğer hocalar Santos açamıyorsa, tamamen kapanan takımı zor açıyorsa, Kasımpaşalar, Eyüpler devam puan aldı Beşiktaş'tan. Abi senin kapanan takımı açamıyorsun sen. Abi Agbadou için Beşiktaş kırk beş gün nasıl uğraşıyor ya? Ben bunu hakikaten anlamak, anlamakta zorluk çekiyorum. O yüzden asla ve asla başkanın e, bu panik transferi yapmayacağız sözüne asla ve asla katılmıyorum. Çünkü bu oyuncular böyle bir anda Beşiktaş'a önerilmiş. Beşiktaş bir aydır, Beşiktaş bir buçuk aydır Agbadou'yla uğraşıyor. yirmi gündür de Tavares'le uğraşıyor. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bir kulüp bir sağ bek, bir, bir sol bek, bir stoper için ya dersin şu, şu da denilebilir ya. Devre arası çok pahalı. Biz bu kadar biz bu kadar para vermek istemiyoruz. O yüzden de yapmayacağız transfer. Kadroyu temizleyeceğiz. Atıyorum de bunu mesela.
Taraftar çok kızar ama en azından bir şey, bir planları ver der. Ya bu, bu büyük bir plansızlık ya şu, şu ekrandaki şey on bir Aralık haberi. Büyük bir plansızlık yani. Şimdi ortada şey kavgası var. Ne derler? Serkan Reçber çok kötü diyenler. Graf çok kötü diyenler. Graf'ın oyuncuları şöyle iyi. Serkan'ın oyuncuları böyle kötü. Serkan'ınkiler böyle iyi. Graf çöp, o iyi, bu kötü. Ya Beşiktaş niye bunlarla uğraşıyor ki? Ortada bir kadro problemi var arkadaşlar ve bu kadro problemi bir türlü ama bir türlü düzelmiyor Beşiktaş'ta. Neden düzelmiyor bu arada? Abi planı yok Beşiktaş'ın. Kimse kusura bakmasın. Beşiktaş'ın bir futbol planı yok. Yok. Futbol planı yok Beşiktaş'ın. Üzgünüm. Yani Beşiktaş'ın bir plan dahilinde bu işi yaptığını düşünmüyorum. Yoksa Graf onu önermiş, Serkan Reçber bunu önermiş. Serkan Reçber pahalı transfer istiyormuş. Graf'ınkiler daha iyiymiş, Serkan'ınkiler daha kötüymüş. Serkan'ınkiler... Bize ne ya? Abi bize ne, bize ne? Bize ne bundan mesela? Burada asıl olan şey doğru bir sistem kurup doğru oyunculara gidebilmek. Beşiktaş bunu yapabiliyor mu? Beşiktaş bunu yapamıyor. altı Şubat'ta son gün. Bugün ayın kaçı arkadaşlar? yirmi yedisi. dört, on gün, dokuz gün kaldı transfere. dokuz ya da on gün kaldı. Ve ben bak bir kez daha söyleyeyim, gidenler konusunda hala şey yapıyorum. Ne derler? Gidenler konusunda hala ve hala ben destekliyorum gidenleri. Oradan iyi bir para ayrıldı. Ama abi yerine almaz mısın ya birilerini? Ya bu kadro nasıl olacak abi? Şimdi dokuz gün, on gün kalmış. on gün kaldı abi. Beşiktaş hala oyuncu arıyor ya. Mesela oyuncu dört beş tane oyuncu gelecek diyorlar on günde. Nasıl gelecek mesela? Şimdi böyle bir şöyle bir durum var. Sergen Yalçın'ın istediği, ki bugün Sergen Yalçın ilk defa kulüp ekonomisinden bahsetti. Kulüp ekonomisi önemli dedi. E biz bunu dedik diye bizi linç ettiler. Herkes kızdı bize. Beşiktaş'ın ekonomik anlamda transferlerde sıkı pazarlık yapıyor. Çünkü o Galatasaray Fenerbahçe kadar para veremez. Öyle bir parası yok dediğimde sosyal medyadaki troller saldırdı bize. Nasıl Beşiktaş'ın parası yok dersin? İşte ben demedim, bak hoca dedi şimdi. Biz ekonomiyi düşünmek zorundayız diye. Bunlar Beşiktaş'ın gerçekleri ya.